Oğlum çok hızlı başladık
Burada birimiz
Bu ne ya?
bir an ya. Puzzle.
bug'lıydı ya.
W A S D.
Direkt puzzle geldi ya.
Rotate Q. Hangisi benim? Ben, benim rengim neydi? Sarı.
Bilmiyorum ki.
Sarı nerede ha?
Ben neredeyim?
Nasıl alınıyordu? Ha. Ya bu space. Dur lan dur, unuttuk. Oo, dur lan, nasıl alınıyordu bu? Abi. Abi.
Bunu ne yapıyorduk ya?
Abi. İnşallah ters yapmıyorumdur ya. Dur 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 dur. Alışamadım.
Ha, siktir.
Olmadı, yanlış yaptım.
Ha ha ha.
Durun lan.
Benden, benden önce yapan varmış. Boşuna atar yaptım. <laughs>
Ama bir şey söyleyeceğim, bu haksızlık ya.
Ha ha ha. <laughs>
Oğlum olamaz.
Aa!
Aha.
Sonuncu yaptım onu ya.
Ben sonucu yapmışım.
Sen yapmışsın.
<laughs> Sarı benim.
Ana.
Ya ben de bunu sevmiyorum işte ya.
Ben bu oyunu bilmiyorum bile lan.
Bu ne la?
Ya bu biraz sinir. Bu toplarla vuruyorsun vuruyorsun vuruyorsun.
Çarptırarak.
Çarptığın top senin renginde oluyor. Senin rengindeyken soktuğun her top için bir puan alıyorsun.
Abi bunlar her gün yarım saat oynuyorlar bu oyunu.
Ha.
Bak iddia ediyorum. Amına.
Biri makro mu açtı ya?
Amına koyayım. Ben zaten beyazım, top beyaz.
Biri
Ben karışıyorum ki bununla.
Almasaydın kardeşim beyaz, Allah Allah.
Ben neredeyim? Düştüm mü lan? Ha.
Ben kendimi kaybettim.
Bak o maviyi döverim. Ah. Bir dakika lan, ben bir taktik dedim.
Lan beyaz!
Siktir git kırmızı, siktir git. Mouse'la değil mi aim alınıyor?
Evet.
Evet abi.
Evet.
Evet ama çok zor ya.
Çok zor harbiden ya.
Hiç hiç sevmiyorum bu oyunu işte.
Ya gittim birine yardım ettim.
Sarı benim de. Ya girme artık, bu top girsin, ben değil.
<chuckles> Bir tane bile sokamadım ya.
Ya iki kere kendim girdim ya.
bırak onu grab.
Oğlum bu hiç...
Hayır.
Saçma sapan gidiyor bu ama böyle değildi bu. Bozmuşlar bunu ya. Sokayım onu. <laughs> Çok sinir.
Ya.
Çok sinir.
Beyaz sal, hayır.
O, o moru ben sokacağım.
Kim kazandı?
Rezalet ya.
Sıfır soktum sıfır.
Eski oha. bir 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 dört.
Arkadaşlar. Ee,
Uf.
<laughs>
ya yamyam gibi oynuyorlar ya.
Senin iyi oynadığın oyun geldi ama.
Ha, çok güzel oynuyorum bunu harbiden. Toparlarız toparlarız. Biliyorsunuz ben erken pes etmem.